Fransa'nın güneyindeki Marsilya kentinde saldırı hazırlığı içinde olduğu belirtilen ve polis tarafından yakalanan iki kişiyle ilgili ayrıntılar belli oldu. Şüphelilerin bulunduğu evde yapılan aramada bir uzun namlulu otomatik silah, iki tabanca, 3 kilo aseton peroksit patlayıcıyla DEAŞ bayrağı bulundu. Paris savcısı François Moulin ayrıntıları basınla paylaşırken söz konusu kişilerin hedefinin ne olduğunu açıklamaktan çekinmesi dikkatlerden kaçmadı.
Mahiedine M. et Clément B., tous deux de nationalité française, tous deux connus pour leur radicalisation par les services spécialisés et à ce titre respectivement fichés S depuis 2016 et 2015, se sont connus en détention, ayant partagé la même cellule pendant environ 2 mois au cours d'une même période d'incarcération en 2015 pour des faits de droit commun.
Mahiedine M. ve Clement B. ikisi de Fransız vatandaşı, radikalleşmeleri özel servisler tarafından çok iyi biliniyordu. 2015 yılında adi suçlardan girdikleri cezaevinde hücreyi paylaştılar. Söz konusu kişilerin pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminin birinci turundan 6 gün önce yakalanması ise şüpheliler seçimleri mi hedef alacaktı sorularını gündeme getirdi. Fransa'da 67 bin oy verme merkezinin güvenliğini sağlamak için 50 binden fazla polis ve jandarma görev alacak.